Futbolcuyu saçından tanı yeni bir bölümle birlikteyiz. İlk topçuyu getiriyorum.
En kötü olduğum şey.
İsak.
Doğru. Berkay 1-0 önde. Resme gülmeyin. Anlarsınız. Bu ne ya demeyin.
Veron. Ha. Şu an Aston Villa'da oynuyor diyecektim.
Malen.
1-1 Emirhan bildi. Üçüncü geliyor. İyi gidiyoruz.
Evet. Gedson Fernandes.
2-1 oldu. Emirhan Beşiktaşlı olunca hızlı bildi. Bir sonraki futbolcumuz
Yok Berkay, bende bu yok. Bana her böyle kafalı Coloccini gibi geliyor.
Luis Diaz.
Luis Diaz.
Helal olsun.
2-2. Çok heyecanlı.
Rice değil.
Yani Vlahovic mi?
Aa, Sesko.
Doğru. Emirhan bir saç oyununu kazandı galiba.
Bravo.
Evet. Bir daha gerçekten olmayacak bir şey herhalde.
Bravo.
Evet. Hayatımda ilk defa bir saç oyununu kazandım. Çok mutluyum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.